Günaydın. Yatırım Finansman, günlük piyasa değerlendirmesiyle karşınızdayız. Bugün günlerden 6 Aralık Pazartesi. Geçtiğimiz haftayı pandemide yeni varyant endişeleri ve kayıpla kapatan küresel borsalar, yeni haftaya dengeli bir başlangıç yapıyor. Asya'da zayıf açılış sonrası tepki alımları gelirken, Amerika Birleşik Devletleri endeks kontratlarında daha belirgin bir iyimserlik izliyoruz. Asya borsalarında öne çıkan sektörler arasında enerji, kimya, metal ve madencilik, inşaat materyalleri, finansallar ve tüketici ürünleri dikkat çekiyor. Borsa İstanbul'da pozitif açılış bekliyoruz. Borsa İstanbul 100 endeksinde 1925 ve 1940 dirençleri ile 1893 ve 1864 destekleri izlenebilir. Ajandada ise içeride Kasım ayı reel efektif döviz kuru açıklanacak. Reel efektif döviz kuru, Türkiye'nin dış ticaretinde önemli paya sahip ülkelerin para birimlerinden oluşan sepete karşı Türk lirasının reel değerini ortaya koyan bir göstergedir. Kasım ayında Türk lirasında döviz sepetine karşı %30, gelişmekte olan ülkelerin para birimleri sepetine karşı %27 değer kaybı nedeniyle reel efektif döviz kurunun da Türkiye tarihinin en düşük Türk lirası değerlemesine işaret etmesini bekliyoruz. Dışarıda Almanya fabrika siparişleri ve inşaat PMI izlenirken, Amerika Birleşik Devletleri'nde bugün önemli bir veri açıklanmayacak. Yatırım Finansman olarak bol kazançlı bir gün dileriz.